Selamünaleyküm. Kapadokya Harika T V'ye hoş geldiniz. Manastır Vadisi'nde gezi yapıyorum. Muhteşem bir küfür küfür esen lodosun etkisiyle. Hadi beraber gezmeye diyorum. Manastır Vadisi'nin uzunluğu çok e, Sivrihisar'a kadar gidiyor. Kızıl Kilise'ye de geçiş yapabilirsiniz buradan. Burada şu görünen kısımda Kömürlü Kilise var. Biraz önce de Kalburlu Kilise'nin videosunu çektim burada. Onlarca kilise var. İsmi olmadık kiliseler de dolu. Burada mağaralar, yeraltı şehri gibi yerler de var. Geldiğiniz zaman içerikli olarak gezin. Bakın burası panoramik olarak sizlere fazla hızlı hareket etmek istemiyorum ama fazla da sizi sıkmak istemiyorum. Burada görünen kısımda yeraltı şehri var. Gizemli. Manastır Vadisi'nde iki tane mi, üç tane video çektim yeraltı şehri olarak. Bunları detaylı bakmak isterseniz diğer videolarımı araştırın. Bakın burada da karların erimesiyle çay, çayda su bayağı akıyor. Yine de hiç yoktan iyidir diyelim. Burada şimdi bir kayanın üzerindeyim ben. Yüksek bir kayanın üzerinde. Aslında bu e, yeni mahalle tarafında lodos şiddetini aşırı bir şekilde yaptığını bakın şu ağaçtan sizlere göstereyim. Sallanıyor. Evet. Şimdi burada o kadar e, vadinin içerisinde şey yok. Yani sallantı yok. Burada Kalburlu Kilise'nin videosuna bakarsınız. Buraya giriş yapmayacağım. Çünkü sıra sıra gidiyorum. Vadinin içerisinde böyle güzel mekanları sizlere beraber gezmek güzel oluyor. Burada kayalıklı noktalar var. Şuradan geçit verir bana tahminim. Buralarda rahip ve rahibeler yetişirmiş. Dünyanın her yerine buradan din adamları Ortodoks mezhebini yaymış zamanında. Yani Müslümanlık yokken gerçekten dinlerine bizden sadık oldukları kesin. Çünkü biz İslamiyet'in kıymetini bilmiyoruz. Bilenleri de maalesef caniler katlediyor. Bakın burada da bir kaya mezar var. Şuradaki de tahrip olmuş, erimiş. Gene de üzerinden atlamayalım diyeceğim ama burada bir tane değildir. Onlarca mezar vardır.
Vadide gezi yapmak, yürüyüş yapmak o kadar güzel ki gerçekten herkese tavsiye ederim. Bütün stresinizi alır. Böyle kuş tüyü gibi olursunuz. Eve gittiğiniz zaman rahatça yatarsınız. Buralarda ne kazmış bilmiyorum hınzırlar. Böcek möcek mi aradılar bilmiyorum. Artık atlayarak gitmeyelim. Buralarda da gizemli noktalar varsa sizlere beraber keşfedelim. Şuradan iniş yapalım. Bakın buralar yüksek kayalıkların eteğinde gezi yapıyorum. Tam dere kısmına daha yaklaşık yirmi yirmi beş metre uzağındayım. Vadinin görselliği buradan bu şekilde. İzlerken de kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. İnanın e, abone sayım az oldu diye çoğu kişi <laughs> izlemiyor tahminim ama çok güzel videolar çekiyorum sizler için. Burada bir küçük yaşam alanı var. İleriye gitmiyor. Sadece küçücük bir yermiş. Bu taraf yaz köşesi, diğer taraf kış köşesi. Bakın karlar daha o kadar lodos esmesine rağmen eriyemedi. Asıl şurada bir gizemli nokta var. Ben burayı daha önceden keşfettim. Buradaki yaklaşık beş altı metre yukarıdaki pencere bir yeraltı şehri gibi. Battı çıktısı var. Daha sonra büyük bir odaya çıkıyor. Büyük bir odada çok büyük kuyular var. Yani derin değil. Aynı çölmek gibi büyük kuyular var. Tahminim o zaman şarap meşhur olduğu için onun amaçlı kullanıldığını tahmin ediyorum. Çünkü yıllar geçmesi o şarabın değerini artırdığı için tahminim.
Oralara gizlemişler. Burada bir şurada bir işaret var. Bakın. Bakın şurası. Artık defineciler bunları buraları keşfederler. Burada kapı girişi ve içeride küçücük bir alan var. Fazla ileriye gitmiyor. Böğürtlen de beni bırakmıyor. <laughs> Evet. Şu an Manastır Vadisi'nin kömürlü kısmı bu taraf. Yani Kömürlük ismi kilisenin ismini aldığı için biz bu tarafa Kömürlü Vadisi diyoruz. Burayı da ayrıyeten su olmasa geçit yaparım ama battı çıktı da su doluyor. Maalesef gitsem de o suyu boşaltsam burada dediler ki ne yapıyor? <laughs> Define mi arıyorlar diye sıkıntı verir. Ama bir zaman kurursa suyu sizlere orayı videosunu çekmeyi düşünüyorum ileriki zamanlarda. Vadiye bir patika yol var. Bu patika yolun ben ta Sivrihisar'a kadar yapılmasını çok istiyorum idarecilerden. Çünkü tamamen ileriye doğru gezen fazla olmuyor. Sadece vadinin bir kısmını böyle yüz elli metre bir bölümünü gezip tekrar gidiyorlar. Evet. Daha ilerisinde başka bir zamanda sizlere videosunu çekeceğim. Kısa kısa videolar çekip sizleri fazla sıkmadan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.